Azade bana şu şarjlı matkabı versene. Bunun ağzı bir türlü bana oturmuyor. Ah, oh, oh, oh.
Acıdı mı?
Yok yok. Ben mermiye kafa atıyorum.
Dur.
Bundan mı şey olacağım?
Bilmez miyim? Orası da moraracak şimdi ya.
Morarsın, yakışıyor. Yaralı kurt gibi oluyorum.
Dur bekle.
Ya onu hiç zahmet etmeseydin ya. Bak suyu da damlıyor.
Dur. Ay, bir dakika bir dur. Dur tamam bir saniye bir bırak bekle.
Ya gerek de yok. Gerek yok. Geçerdi.
Sen tut.
Ver ben şey yapayım.
Fazla gelirse çekersin.
Geçer şey olur o ya. Sen iş erken bitti, erken döndün o zaman, evdesin bu saatte.
Hı hı. Bilgisayarımı bırakmaya geldim. Ev bakacağım da.
Beraber gidelim, ben de geleyim seninle. Melike beni yanlış anlama. Zaten bu saatten sonra da yanlış anlaşılacak bir şey kalmadı. Sen babanın emanetisin bize. Bizim ailemizdensin. Ben de geleyim seninle, beraber gidelim. Hem oraları göz kolaçan ederiz. Hani etrafta nasıl insanlar oturuyor, yaşıyor. Gözlemleriz beraber. Mahalleye bakarız. Hem ben de sana yardımcı olmuş olurum.
Tamam peki. Beraber gidelim.
Hadi o zaman.
Buzu al yanına. Ha aynen.
Yok canım, geçti bile o ya.
Ne?
Ne? Gerçekten bu evi beğendin mi?
Nesi var? Yani daha görmedik bile.
Ben de onu diyorum sana. Nesi var? Elle tutulur hiçbir yanı yok. 50 tane yokuş çıktık, 50 tane yokuş indik. Hiç güvenli bir yere benzemiyor. Apartman da eski. Güvenliği bile yok.
Güvenliğe ihtiyacım yok zaten.
Doğru söylüyorsun. Bakkal işletiyoruz biz, evet. O yüzden güvenliğe ihtiyacımız yok. Adam öldürüyoruz kızım. Adam öldürüyoruz diyorum. İnsanların düşmanları arkasından dedikodu yapıp laf sallar. Bizimkiler mermi sallıyor. Anladın mı?
Her gideceğimiz yerde böyle yapacaksan işimiz var yani.
Tamam. Ağzımı kapatıyorum ve bir daha ağzımı açmayacağım, tamam mı? Al. Ev sahibine verirsin, kiradan düşer. Al al al, utanma al. Al. Aa, ağlama hadi.
Geç. Geçsene.
Tamam, geçiyorum.
Kaçıncı kata çıkacağız?
En üst.
Tamam. Senin gibi asansörün ben. 13. yüzyılda Sümela Manastırı'na keşişler bile daha iyi asansör yapmıştır. Bu niye çekmiyor bizi? Melike ne yapıyorsun? Dur, ne yapıyorsun? Dur. Tetris mi sandın onu? Melike ne oluyor sana? Ne yapıyorsun ya?
Kimse yok mu? Biri yardım etsin.
Melike sakin ol.
Kimse yok mu? Çıkmamız lazım buradan. Çıkarın bizi, yardım edin.
Melike bana bak, yüzüme bak, yüzüme.
Samet, çıkmam lazım benim. Çıkar ne olur, bir şey yap. Çıkmak istiyorum.
Melike sakin ol.
Çıkmak istiyorum.
Melike sakin ol. Melike sakin ol. Melike. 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 Melike sakin ol. Melike. Melike bana bak. Bak sakin ol. Melike sakin ol.
Nefes alamıyorum. Çıkamayacağız. Çıkamayacağız buradan.
Hayır çıkacağız, sakin ol. Bak beni dinle. Başka bir yerdeymişiz gibi hayal et, tamam mı? Gel. Gel yanıma. Uzat şöyle. Ha? Tamam, uzat ayaklarını. Getir. Getir kafanla böyle. Getir kafanla böyle. Getir, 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 getir. Tamam. Şimdi gözlerini kapat, tamam mı? Başka bir yerde olduğumuzu hayal edeceğiz, tamam mı? Şu an neredeyiz biliyor musun? Şu an Köroğlu'ndayız. Köroğlu yüksek bir tepe. Eskiden İstanbul'a giden otobüsler tünel olmadan önce Köroğlu'nu dolanırdı. O yüksek tepeye dolanırdı. O tepede dolanırdı ve oradan aşağı inerdi. Orada bir tesis vardı. Biz hep orada dururduk. Ve ora nasıl bir yerdi biliyor musun? Allah'ım ya Rabbim, her yer çam, orman, ağaçlar, yeşil yeşil böyle o kozalakların kokusu, çiçekler, böcekler. O kadar yüksek ki, o kadar yüksek ki o bulutların üstüne sanki böyle pıt atlayacakmışsın da bütün her yeri gezecekmişsin gibi. Bak bu güzel havayı bir içine çeksene. Tertemiz o mis gibi havayı, o ciğerlerin böyle... Oh, mis gibi orman havası, çamın kokusu. Ya çıkarsana şu ayakkabılarını. Çıkar, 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 çıkar şu ayakkabılarını. Evet, ayaklarını koy toprağın üstüne. Bak, orada bir tane teyze var böyle hafif kilolu. Yakmış odun ateşini, üstünde saç. Almış yufkayı, arasında patates. Sürmüş tereyağını böyle var ya. Nasıl dumanı çıkıyor, patatesli gözleme yapıyor. Yanında da ocağa böyle koymuş çaydanlığı, tüple değil ha. Şeyle pişirmiş, ateşle şey yapmış, kaynatmış suyu. Oh, uçurumun ucundayız şu anda var ya. Bütün bulutlar ayaklarımızın altında, mis gibi orman havasını. Oh, içimize çekiyoruz var ya. Allah'ım bu Köroğlu nasıl bir yer ya Rabbim.
Bak, gördün mü? Bulutların üstündeyiz, gökyüzüne çıkıyoruz. Sana dediğim gibi.
Melike Hanım?
Kapat kapıyı. Dur, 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 dur. Kapatma. Sıfıra bas, öyle kapat, kaldırma bizi. Hadi kardeşim. Hadi. Allah'ım. Nerede kalmıştık biz?
Köroğlu.
Hah, Köroğlu. Ah Köroğlu.
Evin içini göremeden döndünüz yani.
Evin içini görmeye gerek yok ki. Evin zaten dışından bakıldığında içinde ne olduğu belli. Bence çok kötü. Dışı da kötüydü çünkü. İçine girmedik ama içi de kötüydü bence.
Başka evler de buldum. Yarın da onlara bakacağım.
Tamam, birlikte bakarız.
Olur. Sağ ol canım.
Sen niye bizim evde kalmıyorsun? Bak, bana bak. Senin derdin benim, ben biliyorum. Ama merak etme. Eskisi gibi evde fazla olamayacağım. Teşkilata geri dönüyorum. O yüzden rahat rahat kalabilirsin burada. Yani fazla ortalarda olmayacağım ben. Gitme bir yere, burada kal. Reis evde mi Asaf?
Yok. Daha gelmedi. Ama sen gel istersen iki laflarız.
Tamam. Geliyorum.
Tamam.
Benim derdim sen değilsin. Yaptığın iş. Şu kapıdan her çıktığında bir daha geri dönmeyecek olma ihtimali.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.